Ucuzcu.
Bu arada arkadaşlar az önce benim gülüşümden sonra benim gülüşümün aynısını Jett yapmadı mı? <laughs> Çok garipti ya. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Yusuf Ali. Bugün tekrardan ve tekrardan bir Valorant videosu ile karşınızdayız. Ancak bu sefer farklı bir içerikle çarklı V S atıyoruz arkadaşım Ömer Yavuz'la. Ömer Yavuz kendisi de kırmadı benim teklifimi kabul etti. Hoş geldin Ömer Yavuz. Merhaba, nasılsın?
Hoş buldum. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Hızlıca çarkı çevirelim çünkü zaman kalmayacak. Önce Ömer Yavuz'a çeviriyorum arkadaşlar. Bıçak geldi Ömer Yavuz'a ilk turdan. Aa, bıçak geldi, şanssız başladın.
Ne geldi?
Bana da bulldog geldi. Bedavadan tur almış olacağız arkadaşlar. Yani adama bıçak geldi, ne yapsın be. <laughs> Ay. Aga be. Aa, bıçak bıçak. Ne yapıyorsun, dur. Sana bıçak geldi, bıçak.
Öyle desene oğlum. Tamam.
Dur ben de senin canını biraz indireyim, bekle.
Tamam.
Tamam. Şimdi arkadaşlar birazcık yanlış anlaşılma olmuş. Judge almış. Ama <laughs> oğlum Judge niye oynuyor?
Ha bu oyun pardon.
Rüzgar yolu göster.
Ya <laughs> ya ee, tamam, sıkıntı değil, sıkıntı değil, boşver.
Özür dilerim.
Bir round gitmiş olsun. <laughs> Yanlış anlaşılma bol bir round oldu. Şimdi çevirdim Ömer Yavuz'a. Ömer Yavuz'a operatör geldi. V S'de gelebilecek en iyi şey geldi adama. Bana da Guardian geldi. Fena değil ama operatöre kıyasla tabii ki de kötü arkadaşlar. Yetenek kullanımları var.
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı al.
Çarklı V S'miz. İnşallah keyifle izlersiniz arkadaşlar. İlk turu <laughs> birazcık yanlış anlaşılmalardan dolayı verdik. Şöyle duvar arkası deneyelim. Duvar arkası denedik birazcık.
Görüş kısıtlanıyor. Ucuzcu.
Of! Var ya, öyle böyle korkmadım.
Gözü kapalı bile halleder.
No scope denedin Ömer Yavuz.
Peki.
Evet.
Kaza.
Ama beceremedim.
<laughs>
Aynen böyle devam.
N T bir bir oldu. Şimdi Ömer Yavuz'a çevirdik arkadaşlar hızlıca. Geldi. Klasik geldi. Şanssız başladın Ömer Yavuz. Yo yo yo, bıç V S. Bıç V S geldi.
O zaman bu oynuyoruz.
Görüş kısıtlanıyor.
Lan lan lan.
Hadi.
Ah!
Oğlum. Aha.
Ah!
Of.
Canını sıkma.
Hayır ya.
Ben çok iyiyim.
<laughs> N T iyiydi bu arada. Çok iyiydi. yirmi beş canım kaldı ya. Çevirdik hemen Ömer Yavuz'u arkadaşlar. Çark çevirme yerimizden. Ne geliyor ne geliyor ne geliyor Ömer Yavuz'a Ghost geldi.
Ağızlarını
Ömer Yavuz operatör turu hariç çok şanssız şu anlık arkadaşlar. Bana da Odin geldi.
Operatör mü çıktı?
Yok, sana Ghost çıktı. Bana Odin çıktı.
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı almadık.
Hayda.
Ha, Odin o kadar zevkli ki şimdi arkadaşlar. Sadece tarayacağım.
Hızlı ol.
Onda Ghost var. Yani uzak mesafede iyi bir silah değil. İki tane kafa vursa bile zar zor ölüyorum. Birazcık taradık. İlk şarjörü boşalttık hocam.
Kim daha güçlüymüş gör.
<laughs>
Odin'e karşı ne yapabilirdim ki?
Yani hiçbir şey yapamazdın zaten. <laughs> Yapamadın da.
İçim içime sığmıyor.
Çevirdik Ömer Yavuz hocam.
İşim gücüm var.
Ne geliyor Ömer Yavuz'a, ne geliyor, ne geliyor? Odin bu sefer Ömer Yavuz'a geçiyor. Odin'le bu arada alt tarafta iyi.
Hiç
Oo. Bana ne geldi biliyor musun Yavuz?
ne geldi?
Operatör geldi.
Ya bak direkt tereyağından kıl çeker gibi öleceğim.
Bir saniye Yavuz, başlama ama.
Eğleneceğiz.
Hemen arkadaşlara göstereceğim. Arkadaşlar, yağmacı operatör aldım. Çok sevdiğim bir kostümdü. Mağazama geldi ve aldım. Gördüğünüz gibi mükemmel. Zaten e, Jett bir tane daha video atmış olacağım. Ya bu videoyu önce göreceksiniz ya öbürünü. Orada zaten tanıtmış olurum atmış olursam. Yoksa da şimdi görüyorsunuz. Çok beğeniyorum. Başlayabilirsin Yavuz. Öf!
Sen mi beni geçecektin?
Gördüğünüz gibi havada bir vuruş attık Ömer Yavuz'a. Operatör gelince zaten üst taraftayken lozlama ihtimali çok olmuyor.
Bunlar karşılık vermeyecek herhalde.
Hemen çevirdik Yavuz hocam. Odin gelmişti aslında. Tarasan daha mantıklı olmaz mıydı?
Bana yine Odin mi geldi?
Yok, az önce Odin gelmişti. Oğlum sana klasik geldi, bana bıçak geldi. Birbirinden şanssız iki şey ama en azından senin silahın var. Bana bıçak, sana klasik. Az önce Odin'le tarasan daha mantıklı değil miydi ya? Beni duymadın lan galiba. Bir saniye.
Ah! Ah! Ucuz.
Lan oğlum mermisi bitti sandım, üzerine yürüyorum. Adam geri geri gide gide vurdu. Helal olsun.
Arkanızdayım.
Çevirdim arkadaşlar Ömer Yavuz'a.
Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Bıçak versus geldi.
Hayda.
Ne diyorsun? İşler kızışık. Şöyle hemen mid'e geçelim. Önceki bıçak V S'yi kazandık arkadaşlar biz. Ay bundan önce, videodan önce de biz Ömer Yavuz'la oynadık. Bütün bıçak V S'leri o kazandı. Ama bu sefer videonun <laughs> şansına.
Bak sesini biraz daha artırırsan çok iyi olur.
Onları hep o kazandı ama bu sefer biz kazandık az önce attığımızı. <laughs> Ne haber?
İyi.
Neredesin oğlum? Hadi.
Görüş kısıtlanıyor.
Şu an yüksek ihtimal yirmi beş canı var onun. Tak.
Canını sıkma.
Hayır ya.
Ben çok iyiyim.
<laughs> Havada. Çevirdik arkadaşlar Ömer Yavuz'a şimdi.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
<laughs> Judge geldi Ömer Yavuz'a. Judge.
Jack mı?
Aynen Judge. Bana ne geliyor? Bana... Oğlum bıç V S geldi.
Oo, bu tür şanslıyız.
<laughs> Valla yüksek ihtimal lose alacağı turu bıç V S sayesinde kazanabilir Ömer Yavuz şu an.
Spike almayı düşünen var mı?
üç kere bıçak V S geldi. Daha garip yani birazcık.
Dikkat et.
Ama hadi bakalım. Judge'ı bırak. Bıçak V S atıyoruz. E daha da nasılsın? Havalı bir vuruş. Ah be. Lan. Oy. Direkt tekledi. Sıfır hasar vurduk.
Ulti var.
İntikamını aldı. Ne? Ultim var evet.
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı almadım.
Gel ulti atalım.
Ulti V S.
Tamam. Ulti V S atıyoruz arkadaşlar şimdi. E, aynı karakterleri seçtik ki bir hani karakter üstünlüğü olmasın. Hadi bakalım ulti V S'sinde kim alacak? Bu arada ulti V S'sinde kazanacağımı düşünüyorum ya. Ama hadi bakalım. Ultiler biterse şey yaparız. Oğlum ben Q almayı Q almayı unutmuşum.
Çekilin yolumdan.
Ultiler biterse klasiklerle.
Ve kapanış.
Oy.
Direkt H S yedim.
Tak. Güzel. Çevirdik Ömer Yavuz'u hocam.
Bu iş.
Ne geliyor ne geliyor? Operatör geldi. Sana bir e, taktik vereyim Yavuz. Operatör veya Odin gibi silahlar geldiğinde çok fazla çıkma bence. İlerleme yani. Yerinden sabit durup vurmaya çalış derken bana da operatör geldi.
Naneyi yedik ya.
Abi şu yamacı operatör çok iyi ya. Şimdi operatör versus operatörde de alacağımı düşündüren bir his var içimde. Hadi bakalım.
Yük kalmadı ki.
Oğlum C'miz kalmamış. Belki duvar arkasından vururuz diye denedim. Hop!
Aa, aynı ben.
Bir şey değil mi? Sen sadece benden daha önce vurdun.
<laughs> Allah Allah.
Herkesin işi belli. Üstüne yapın da hepsini ezelim.
Çevirdik hocam. Yavuz sana Judge geldi. Judge.
Değil mi ya?
Bana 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 bana. Şerif geldi. Benim yani benimki de aşırı iyi değil ama seninkine kıyasla iyidir yani. Ben bu sefer bu arada arkadaşlar
Hızlı ol. Spike almayı düşünen var mı?
bakın şimdi vuruşu kesin arkadaşlar bak. Birazcık uzaklaşalım.
Görüş kısıtlanıyor.
O yavaş yavaş.
Görüş kısıtlanıyor.
Lan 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 lan. Oğlum adam altımda sandım oradaymış. Ya önümden geçerken şey dedim arkadaşlar.
Taraf değiştirmeden önce son.
Gerçekten vücuduna vurayım dedim.
Harcayın, sonra hepsi uçacak.
Sonra bir dönsün havalı H S atayım dedim. Adam alttan çıktı burada, helal olsun Yavuzcuğum. Çevirdim Yavuz'a. Guardian geldi sana.
Ne?
Guardian.
Gardiyan.
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Çok kötü.
Bana Vandal geldi.
Hocam çok adaletsiz.
Hızlı ol.
O kadar da değil be. Ya Vandal ilk defa geliyor bu arada. Phantom hiç gelmedi. Hop. Vurdum değil mi lan sana?
Evet birazcık buldum.
Hop.
Öf.
İşte seni küçük sıçan.
Tak. Buna da one tap derler.
Bana.
Sanki.
Çevirdim sana.
Ee, ne?
Skor tahmini kaç kaç?
Benim.
Evet, skor tahmini.
on üçe altı falan.
Okey. Sana Odin, bana Bulldog geldi.
Oo, bu sefer şanslı taraftayım.
Evet. Ee, bu arada on üçe altı dedin sen. Benim tahminim de bence on üçe sekiz ben kazanacağım. Oğlum bu arada Odin çok sıkıntılı bir silah ya.
Duyuyor mu bunlar?
Bir H S atıp
Görüş kısıtlanıyor.
H S attım lan galiba.
Buldum seni.
Enti.
Oo, eğimi oturtamadım.
Yapacak bir şey yok. Birazcık kötü oldu.
Burası iyi güzel de yetecek kadar da değil.
İlk başta ben sana H S attım değil mi?
Zaferi alıp eve dönelim.
Yavuz. Alo.
Ne çıktı bana?
Az önce sesim gelmedi mi sana?
Ne?
<laughs> Neyse boş ver. Sana operatör geldi, bana Bulldog geldi yine.
Oo. Biraz
Çok
Operatör.
daha şanslı hissettim kendimi.
eğleneceğiz.
Şans, şans oğlum. Şanslısın ama hadi bakın, belki bir ihtimal.
Görüş kısıtlanıyor.
Lan lan dur lan. Oğlum bıçak atmayı denedim. Şimdi operatörle yakına girince vurması çok zor oluyor arkadaşlar.
Ucuzcu.
<laughs>
<laughs> Gözü kapalı bile hallederdim.
Yine çok kötü oldu.
Ne?
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Çok iyi vurdun dedim.
Teşekkürler, teşekkürler. De birazcık şey oldu, şans oldu. Çok yakınına girdiğim için vuramadın. Sana Odin geldi. Bana Bana da Phantom geldi.
Oldu ha.
Phantom da ilk defa geliyor bu arada. Bu arada arkadaşlar az önce benim gülüşümden sonra benim gülüşümün aynısını Jett yapmadı mı? Bu çok garipti ya.
Ah!
Üf!
Aa, bassanız alırdınız belki.
Oğlum direkt iki S attım la. Değil mi? iki yüz seksen.
Acıktık sanki ha?
Oo tamam.
Ya.
Üzgünüm. Sadece kendime yetecek kadar getirmişim.
Bir saniye hop. Çevirdim sana, çevirdim sana. Geliyor, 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 geliyor. Geliyor. Marshall geldi. Geliyor, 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 geliyor.
En beceremediğim silah.
Aslında oynaması kolay biraz. Bana da Vandal geldi. Ne düşünüyorsun?
Oğlum bu arada sen Marshall çok beceremediğimi biliyorum. Ben de Şerif oynayayım. Ne diyorsun? Şerif oynayacağım.
Hocam direkt tek S ile alacağım beni bu arada.
Hadi bakalım.
Görüş kısıtlanıyor. Yazık oldu.
Jett oynayınca çok böyle bir yerlerin üstüne çıkıyorsun ya.
Son sayı. Bitirelim şu işi.
Son sayı, hadi bakalım. Çevirdim sana. Bulldog. Çevirdim kendime. Ghost. Bana da Ghost. Ghost versus Bulldog oğlum.
Yani ben yine o yenilirim muhtemelen.
Yok be oğlum, abartma. Ghost <laughs> oynuyorum.
Dikkat edin.
Pam, param, pam. Aa, ben son turu bıçak atarak almak istiyorum ya. Bıç versus gelir inşallah.
Ah, yük kalmadı. Görüş kısıtlanıyor.
Oğlum tarayarak geliyorsun, çok korktum.
Pingim çok fazla şu an.
Evet, ping çıkmış biraz senin. Lan oğlum. Kanka inan seni var ya. Belki göz ucuyla gördüm, göremedim ya. Az önce de direkt kafaya tutturmaya
Ya benim
Ben de
çalıştım.
pingim çok gelmiş.
bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki.
Neyse. Çevirdim hocam sana.
Şimdi planımı...
Tahmin ediyorum Şerif geldi sana. Bıç versus. Bıçak atarak bitirmek istiyorum dedim.
Hocam ya.
Bıçak versus geldi. Bak bıçak atarak bitirmek istiyorum. Bıç versus geldi. Allah. Hocam. Hadi bakalım. İnşallah <laughs> bıçı da bitirmek nasip olur.
Pingim
Oğlum buradan inanılmaz bir comeback atman yok mu şimdi senin?
yok.
<laughs> Yok. Gel.
Hocam pingim çok yüksek. Ben bu videoyu
Bakayım. Harbi kırk sekiz pingin var. Neredesin?
Oo.
Ee, daha nasılsın?
Uzaya attım şimdi.
<laughs>
Ah, canını sıkma. Ben çok Savunucular kazandı.
Over.
Sıkıldım. Hadi gidelim.
Aa, tebrik ederim Yavuz. Güzel oynadın da birazcık şanstan dolayı gitti ya. Bir de operatör turlarında gitti. Enti. Allah helal olsun. Çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Yavuz, devamı.
Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.
<laughs> Teşekkürler.
Devam gelmedi.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.